Acayip bir şey ya.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir konsept, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çamaşır makinesi motorundan dördüncü aracımızı yapacağız. Bu videomda elektrik kısmı ile ilgili detaylı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Part part olacak. Bir önceki üçüncü aracımdaki gibi. İlk partımı elektrik yönüyle seçmek istedim. Çünkü aracım elektrikli olacak ve hani mekanik kısmından çok elektronik yönü ön plana çıkacak. O yüzden şöyle başlayayım isterseniz videoya. Şimdi ben bir çamaşır makinesi motoru buldum. Daha sonra hani bunu bir şekilde hızını ayarlayabilir hale getirmek istedim açıkçası. Ve şöyle bir devresini yaptım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. YouTube Türkiye'de aradığınız zaman bu devreyi bulabilirsiniz. Ama devrenin yapımıyla ilgili herhangi bir bilgi veren insan yok. Veyahut da devrenin nasıl çalıştığıyla ilgili çok fazla bilgi veren insan yok. Bu devreyi ben zaten hani Türk kaynaklarından da bulmadım. Bir Rus kaynağından buldum, çıkarttım devreyi. Onun dışında herhangi bir detaylı bilgi veren bir site veyahut da başka bir şey bulamadım. Ama bu videoda sizlere bu bulamadığım şeyleri vereceğim arkadaşlar. Ki bu sayede siz de kendi aracınızı yapabilirsiniz. Öncelikle çamaşır makinesi motorundan başlamak istiyorum. Bilindiği üzere çamaşır makinesi motoru universal motor olarak geçiyor. Universal motor dediğimiz şey bizim bu motor hem alternatif akımda hem de doğru akımda çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Şimdi yine birçok video izledim ben hani bunun nasıl çalıştığıyla ilgili. Şöyle anlatayım. Şimdi burada bizim kaç tane var? 2, 4, 6 tane kablomuz var, tamam mı? İşte çoğu kişi şu dördünü kullanıyor. Şu ikisine gereksiz diyorlar. Aslında hani universal motoru universal motoru yapan şey bu iki kablo. Bu iki kablonun ne olduğunu az sonra sizlere anlatacağım. Öncelikle kablo çıkışlarından başlayayım. Kablo çıkışları arkadaşlar, burada kömürleri var şimdi bunların. İki tane sağda ve solda olmak üzere. Bu iki kablo, şu iki kablo, bunlar kömürler. Kömürlere giden bağlantı. İki tane daha kablo var. Bu iki kablo da içindeki sargıya giden iki kablo. Yani içindeki bobinden çıkan iki kablo. İkisi de kömürden çıkıyor. Şimdi bağlantı şeması olarak cidden yani çok basittir. İnanılmaz derecede basittir. Şöyle anlatayım. Şimdi şu kömürden herhangi birisini, bir de bobinden herhangi birisini birleştiriyorsunuz. Bunlar elektrik verdiğiniz zaman bu hareket edecek. Tabii ki bu atıyorum hani şuna 1 diyelim, şuna 2 diyelim kömür çıkışları olarak. Bunlara da 1, 2 diyelim yine bobin çıkışları olarak. Şimdi ben 1 ile 1'i birleştirip bunlara elektrik verirsem atıyorum sağa dönecek. Eğer ki yani tam tersini yaparsam hani 2 ile 1'i birleştirip 1 ile 2'ye elektrik verirsem bu sefer tersine dönecek. Yani yönü yine aynı şekilde kablo bağlantısıyla yapmak mümkün. Bu şekilde basit bir tasarım ve basit bir çalışma mantığı var arkadaşlar. Şimdi asıl işimiz olan şey bizim bunlar. Bunlar arkada tako jeneratör denen bir kısım var arkadaşlar. Bu kısım nedir? Bunu söktüğünüz zaman içinde bir tane yuvarlak bir bobin tarzı bir şey var. Onun ortasında da mıknatıs döner. Yani şu milin döndüğünün ucunda mıknatıs vardır ve burada bir manyetik alan yaratır size. O manyetik alandan çıkan veriyi bu uçlara verir. Yani der ki ben bu devirde bu kadar hızla dönüyorum. Bana buna göre voltaj ver. İşte bu voltaja göre de bu kadar tork vereceğim. Bu çıkışlar cidden önemli. Eğer ki mesela ben bunun hız kontrol devresini bu şekilde değil de dimer şeklinde basit bir tasarımla yapmak isteseydim, dimer yine bunun hızını kesip azaltacaktı. Ama bu sefer hızı düştüğü için torku da düşecekti. Çünkü dimer mantığı voltaj düşürmektir. Ama bu devreye baktığınız zaman şöyle göstereyim. Ya burada biraz fazla kablo var gibi gözükebiliyor. Çok kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Sadece kablolar uzun olduğu için böyle. Şimdi buradaki mantık da şu. Bunlar o tako jeneratör dediğim kısma gider. Burada bizim TDA 1085 denilen bir entegre var. Bu entegre der ki benim 12. pinime işte bilgiyi ver. Tamam mı? Çıkışlarımı da ona göre bağlantısını kur, devrem yap. Buradan şu potansiyometrelerden hızını ayarladığınız zaman hızı düşüyor. Ama buradan gelen bilgi sayesinde de torku düşmüyor arkadaşlar. Yani düşük devirde bile az sonra test ederiz. Yani şu hızla döndüğü zaman bile tutamıyoruz. Çünkü torkunu bu entegre sayesinde düşürmemiş oluyoruz. Şimdi yine burada çok fazla potansiyometre var arkadaşlar. Bunlar devrenin daha karakterli çalıştırmak için yapılmış diyebilirim. Şu ikisi hızı ayarlıyor. Birisi maksimum hız, diğeri de normal hızı ayarlamak için yapılıyor. Şurada torku ayarlamak için var. Bu da şey var burada bizim. Triyağımız var. Triyağı tetiklemek için yapılan bir potansiyometre. Hani ben bu kadar anlattım. Hani bu normal olarak fişle çalışıyor. Peki biz bunu arabaya nasıl monte edeceğiz? Onun için de araya ben bir invertör koyacağım arkadaşlar. İnvertör aldıktan sonra invertör buna bağlanacak. Aküyü de invertöre bağlayacağım. Bu şekilde elektriğini beslemiş olacağız. Ayrıca arka kısma, yani arabanın arka kısmına bir tane panel alacağım. Güneş paneli. Güneş paneli sayesinde hem aküyü şarj edecek, aküden de bunu beslemiş olacak. Yani güneşli havada neredeyse çok uzun süre, yani uzun süreler kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bir tasarım yapmayı düşünüyorum. Yön devresiyle ilgili de şu an onun üstünde çalışıyorum.
İki tane röle arkadaşlar. Hani sonuç olarak iki kablo yer değiştireceği için iki tane röleyle bunu çok kolay bir şekilde halledebiliriz arkadaşlar. Yani bunun mantığı çok basitti. O yüzden bunu videoya koymak istemiyorum. Şimdi bütün sıkıntıları hallettim ve hani çok küçük bir şey kaldı. Aslında çok da küçük değil arkadaşlar. Ben şöyle bir parça yaptım. Hani baktığınızda hiçbir şeye benzemiyor. Ama bu parça bizim gaz pedalımız. Şimdi bunun önce bir araştırdım arkadaşlar. Hani şu şarj bisikletlerdeki gaz pedalını araştırdım. Hani bu neye göre çalışıyor? İçinde bir rezistans sistem var, ona göre mi yapıyor yoksa içinde bir sensör mü var? Baktığımda içinde bir sensör varmış arkadaşlar. Sensör sabit duruyormuş. Pedalın etrafında bir mıknatıs var. O sensöre yaklaştıkça sensör de oradan beyne bilgi veriyormuş. Beyin de ona göre çıkış veriyormuş. Şimdi bizim devre biraz daha basit ona göre. Potansiyometre ile çalışıyor. Yani dirençteki değişikliğe göre sizin hızınızı arttırıp azaltıyor. Şimdi onu buna modifiye etmem için şimdi bir kere araya bir analog dijital çevirici koyacağız. Daha sonra o Arduino'da işlenecek. Ondan sonra buna modifiye olması lazım ki düzgün bir şekilde çalışması lazım. Baktım onu yapmak hem biraz uzun sürecek hem de maliyetli olacak. Sonuç olarak yani bir mühendisin ilk prensibi bir şeyi çok ucuza mal etmek. Şu kadar şöyle yani ortalama 0 liraya basit bir şey ürettim. Şimdi bunun çalışma mantığı şu. Burada bir yay var. Yay bir tur fazla çevrildi. Burada da halat olacak. Yani bunu bu şekilde çevirdiğim zaman yeri eski yerine gelecek ve bu şekilde güzel bir gaz pedal elde etmiş oldum. Cidden bu kadar basit olacağını bilmiyordum. Gayet de çalışır ve güzel bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir test edelim motoru. Hani nasıl çalışacak, ne olacak diye. Şimdi fişi takalım arkadaşlar. Şimdi bir çalıştırayım. En baştaki bu ilk ataktan sonra yavaşlamasının nedeni triyan biraz geç tetiklenmesi. Bunu da şuradaki potansiyometre ile ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şu an ben ayarlarını tam yapmadım. Direkt video çekmek istedim. O yüzden. Şimdi şurada torku ayarlıyor. Yani torka bağlı olarak hızı biraz artabiliyor veya azalabiliyor. Şimdi yüksek torka getirelim. Şimdi burada iki tane potansiyometre var. Birisi bunlar birbirine aslında seri şekilde bağlı. Buradan beyaz kablo ile.
Bakalım bir. Şu an hızı azaltıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir azaldı ama cidden tutmakta yani çok zorluk çekiyorum. Gayet devri ve torku yüksek çalışıyor. Yine hızını arttıralım. Gördüğünüz gibi hızı da gayet güzel artıyor. Bu şekilde bir çalışma mantığı var arkadaşlar. Çalışması cidden iyi. Yani şu devreyi ben biraz baktım da hani almak istesek ortalama 200-250 lira bir fiyatı çıkıyor. Ama bunu yapmam benim 64 liraya mal oldu. Şu entegre biraz pahalı. 45 liraya yakın bir fiyatı var. Geri kalanlar zaten ben biliyorsunuz benim atölyemde bu tarz şeyler var. Oradan çıkartıp yaptım. Tasarımı ve devre bu şekildeydi arkadaşlar. <laughs> Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani YouTube Türkiye'de bulunmayacak şeyleri bir yerlerden derleyip size sunmaya çalıştım arkadaşlar. İlk partı burada sonlandıralım. Bir sonraki partta arabanın şasisi ile ilgili olacak arkadaşlar. Bu partı burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol projeli günler.